İçindeki evrenin korosu, vücudunun derinliklerinden gelen bir fısıltıyı dinle. Bu elementlerin korosudur. Ben kalsiyum, der ilk ses. Kemiklerinin sessiz koruyucusu ve kaslarının anlık emriyim. Yanından bir başkası yükselir. Ben fosfor. DNA'nın ölümsüz sarmalını ören ve enerjinin o ilk kıvılcımını çakanım. Biz olmadan, diye devam eder iki güçlü ses, ne bir adım atabilir ne de bir an düşünebilirsin. Çünkü ben potasyum, kalbinin her atışındaki o ritmik dengeyi sağlarım ve ben sodyum, her bir uyarının eşiğini beklerim. Sonra sahneye görünmez bir şef çıkar. Ben magnezyum, yüzlerce enzimin gizli orkestra şefiyim. Bensiz bu senfoni başlamaz. Ve o senfoni başlar. Ben demir, der en hayati ses, ciğerlerinden aldığın nefesi kanının kırmızısına bağlayarak her bir hücrene hayat taşıyanım. Hayatı korumak için buradayım diye ekler bir diğeri, ben çinko, en derin yaranı onaran ve bağışıklığının o çelik zırhını dövenim. Ritmi ayarlayan bir fısıltı duyulur. Ben iyot, metabolizmanın ateşi ve yaşam ritminin o ilk notasıyım ve hemen arkasından bir muhafız konuşur. Ben selenyum, hücrelerinin paslanmasına karşı duran ve iyotun görevini yapmasını sağlayan o sessiz koruyucuyum. En son zarif bir dokunuş tamamlar eseri. Ben bakır, demirin gücünü tamamlayan ve damarlarının esnekliğini sağlayanım der. Sessizlik olur ve sonra tüm sesler birleşir. Bizler yeryüzünün hafızası, toprağın elementleriyiz. Senin damarlarında, kemiklerinde ve nefesinde yaşıyoruz. Ayrı ayrı birer notayız ama birlikte, senin içinde, seninle birlikte biz yaşamız.